Merhaba, ürün inceleme videolarımıza devam ediyoruz. Maske ya da peelinglerden devam etmeye karar verdim. Ee, ve bu da e, bir yüz peelingi, e, Rosense markasına ait. E, ben birçok yüz peelingi kullandım ama en çok hoşuma giden e, ve fiyat olarak da en uygun olanlarından bir tanesi olduğu için Rosense'in bu peelingini e, size e, tanıtmak istiyorum. E, ve gördüğünüz gibi çok az kaldı. E, çok da bereketli bir ürün. E, yani böyle bir tüp en az altı ay gidebiliyor. Haftada bir ya da haftada iki kere e, uygulayabiliyorum. E, bir zararını görmedim. Hani gayet iyi. Kayısı çekirdekleri kullanılmış. Gül ve papatya özlü. Ee, özellikle gül kokusunu alıyorsunuz ve e, bu yüzünüze uyguladığınızda hoş bir koku yapıyor. Normalde ben ürünleri kokusu için ya da ambalajından dolayı kesinlikle almıyorum ama e, bu üründe e, hem vaat edilenler gerçekleşiyor hem de çok hoş, çok tatlı kokuları var. E, bu e, peeling banyoda işte e, banyo sonuna doğru yüzümüz iyice yumuşamış iken e, yüzümüze sürebiliyoruz. E, çok az bir miktar almak yetiyor. E, çok az bir miktar aldığımda şu an biraz az kaldığı için hani zor çıkarabilirim. Deneyelim. E, çok az bir miktar alıyorum. Belki şu kadar. Bunu cildime e, masaj yaparak e, yedirmeye çalışıyorum. E, ve e, çok tatlı böyle e, sanki bir sandal ağacı kokusunu da hissediyorum ben bunda. E, böylelikle e, hem bir çeşit e, meditasyon gibi de oluyor e, banyoda. E, çünkü gerçekten tütsü yakmışım gibi bir koku alıyorum. E, güzel kremsi bir dokusu var görüldüğü gibi. Yakından odaklayalım. Ve içindeki kayısı çekirdeği ile de e, peeling etkisini yapıyor. Bu da benim gayet beğendiğim ürünlerden bir tanesi Rosense'in. E, bunu sizlere tanıtmak istedim çok beğendiğim için.